Kapiyası yeni bölümdə neler olacaq? Tüm analiz videolarımız sizlər ilə. Ayşe ve Ferit artık barışsın diyenler videomuzu beğenip kaç kişi olduğumuzu görelim. Dizimizin yeni bölümünde Ayşe'nin hamile olduğunu öğrenmesi hem sevinecek hem de Ferit ile arasında geçen olaylardan dolayı size söyleyecektir. Yeni bölümünde beraber Hande'nin ile ortaya çıkacaktır. Öte yandan bakalım Kadir ile alakalı çok gerçeğe ulaşan Ayşe de Ferit bu işin peşini bırakmayacaklardı. Şiddet annesinin ona ihanet ettiğini kaldıramayacak. Teselli Ayşe'nin yanında ararken kısa Öğ öğrenecektir. Öte yandan Hüseyin ve Hande için çemberin alır ki Zümrüt ise vicdanıyla baş, baş başa kalacaktır. Diğer taraftan Saadet ve Adnan'ın samiyetine iyice bozulan Azade adalar arasında kop ipler kopacak. Yani ise sancak e, sahneleri bitirme planları devam edecek. Ancak ilerleyen bölümlerde yaptıklarına çok pişman olacaksınız. Bakalım yeni bölümde neler olacak. E, i̇yi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın.